Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, uzun bir aradan sonra sizinle tekrar buradayım. Arkadaşlar bende şöyle bir sıkıntı oluyor. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oluyor. Ben Red Ball'a girmezsem ekran büyümüyor. Ben Red Ball'a girmezsem arkadaşlar ekran büyümüyor. Mesela Red Ball'a girdim. Şimdi çıktım. Ekran büyümüş olması lazım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi bir mobilde ne yapacağız biliyor musunuz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte size kulübümü göstereceğim. Nasıl bir kulübüm var, hangi oyuncularım var. Arkadaşlar ben daha doğrusu hiç oyuncu almadım. Yani oynuyorum. Param az, her şeyim az yani. Bugün daha yükledim oyunu. Ama oyunu oynamasını biliyordum. Arkadaşlar yüklensin. Oyunu oynamasını biliyorum. Bu arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir oyun. Arkadaşlar bu oyunda size hem kadromu göstereceğim. Yani hem takımımı hem de arkadaş olmayı göstereceğim size arkadaşlar. Arkadaşlar dünyada yani bu yeni modda size arkadaş olmayı göstereceğim. Ben de unutmuş olabilirim ama hatırlıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar ilk başta sahip kimliği sekiz yüz on beş üç yüz otuz bir dört yüz kırk altı var ya. İşte o sizin şeyiniz. Orada duruyorsunuz. Arkadaşınız size bunu yollama. Arkadaşınız size bunu yollayacak. Arkadaşlar arkadaşınız size bunu yolladıktan sonra buradan ekstraya giriyorsunuz. Buradan kullanıcı bilgilerine basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan sahip araması diyorsunuz. Ve buradan arkadaşınızın size gönderdiği kodu yazıyorsunuz. Sonra buradan gelip arkadaş listesi diyor. Burada da arkadaşlık isteği diyor. Arkadaşlar buradan gelen isteğin üstüne basacaksınız. Yani gelen bir isteğe basacaksınız üstüne. Yani üstüne basacaksınız gelen isteğin. Sonra oradan arkadaşlık isteğini kabul et diyor. Oradan kabul edebilirsiniz. Peki nasıl iki kişi oynarsınız? Aynı evde olmanıza gerek yok. İnternete bağlı olmanıza gerek var arkadaşlar. Aynı internete değil yani kendi internetine bağlı olun. Arkadaşlar buradan arkadaş listesi maçına basıyorsunuz. Buradan arkadaşlarınız gözüküyor. Arkadaşlarınıza basıyorsunuz. Sonra arkadaşınıza WhatsApp'tan eşleş diyorsunuz. Sonra birlikte oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar da. Şimdi ben diyorum ki ben şimdi bir de kulübümü göstereyim arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi buradan size takımımı göstereceğim. Arkadaşlar takımım böyle işte.
Evet arkadaşlar bu. Arkadaşlar oyunu daha yeni yüklediğim için. Arkadaşlar burada ödül varmış. Ödülümüzü alalım. Tümünü al diyelim. Arkadaşlar ben Arkadaşlar ben doymadım. Biraz e, üç tane kutu açma hakkımız varmış. Hemen ben buradan bir tane kutu açmak istiyorum. Neredeydi o kutu açma? Heh. Temsilci. Arkadaşlar buradan normal diyelim. Aa, normal değildi. Box draw'a basalım. iki yüz elli lira, tamı tamına iki yüz elli lira. Hepsi siyah mı bunların? Aa, sarılar da var. üç yüz tane oyuncu var arkadaşlar. Şurada oyuncu sayısı diyor. Arkadaşlar bir Messi istiyorum ya. Messi nereden çıkabilir başka? Messi buradan başka nereden çıkabilir? Messi buradan çıkar mı be? Ücretsiz bir tane varmış arkadaşlar. bir, iki, üç. Haydi Konami. Bastım. Arkadaşlar bu nasıl bir şey ya? Arkadaşlar burada sanırım efsanevi geliyordu. Ben gözleri kapattım. Açtım. Siyah top. Bu kim ya? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bana söyle, bu kim? Bu kim? Uuu, piu piu piu. Q Q piu. Arkadaşlar ben bir tane. O burada hangi şeyler varmış? Bunların hepsi siyah top. Tamam, ben buradan bir tane anlaştım. Buradan bir tane açayım arkadaşlar. Ben doymadım. Ee, iki tane kutu açma hakkımız kaldı. Arkadaşlar inşallah bir Benzema bir şey çıkar artık ya. Kim geldi? Karim Benzema. Sanırım. Yok, Benzema değilmiş, belli oldu. Benzema değilmiş arkadaşlar, belli oldu bu. Arkadaşlar ben son bir tane şu nerede o Barcelona şeyinden açmak istiyorum. Barcelona Lionel Messi var ya, işte ondan bir tane açmak istiyorum. Bu takımdan iki yüz elli diyor ama bizim yetmiyor.
İlk başta açsaydım kesin bana şimdi oradan gümüş verecekti. Veya altın. Arkadaşlar. Şuradan bir bakalım. Bu ne ya? Luis Suarez mi bu? Arkadaşlar buradan çıkma ihtimali olan oyuncular. Uuu, bunların da hepsi siyah. O zaman Lionel Messi beklerim. Konami. Arkadaşlar inşallah dandik birini vermez. Arkadaşlar bismillah. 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 Ben gözleri kapattım. Ben gözümü kapattım arkadaşlar. Bakıyoruz. Kaleci. Bana vere vere kaleci mi veriyorsun? Oblak. Oblak adamdır. Arkadaşlar şuradan bir tane. Arkadaşlar ben buradan iyi bir oyuncu istiyorum. Arkadaşlar bana bir tane daha Oblak versin. Bana üç tane Oblak versin. Üst üste bana üç tane Oblak versin. üç tane Oblak verirse siyah toptan. üç tane. üç tane Oblak istiyorum. Bana üç tane Oblak versin. Bir tane daha Oblak versin. Arkadaşlar üç tane Oblak yaparsanız buradan şey yapabiliyorsunuz. Takas. Hadi bismillah. Kaleci, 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 kaleci. Tamam Oblak, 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 Oblak. Tamam yüz lira kazanmam lazım. Acil benim yüz lira kazanmam lazım. Acilen, acilen, acilen. Kaç tane kaldı bundan? Oha bir tane kalmış. Tamam, tamam. Oblak istiyorum. Oblak, sadece Oblak ver bana. Sadece arkadaşlar. Buraya ya. Yetenek avcısı diyor. Arkadaşlar. Bu ne ya şimdi? Anlaş. Arkadaşlar ikisini birden açtım. Arkadaşlar özel teklifleri, teklifleri de alacağız. yirmi yedi numaralı. Bu kim ya? Bu kim? Anlamadım, bu kim? Böyle yapıyor ama. Bu kim anlamadım. Anlamadım. Oo. Diğer oyuncu? Diğer oyuncu ne oldu? Diğer oyuncu gitti ya. Temsilci diyor. Tamam temsilci normal diyor. Abi kaleci Oblak versen iyi olur bana. Bana kaleci Oblak. Sadece bana kaleci Oblak. Bana sadece kaleci Oblak ver. Hadi. Haydi. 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 Konami.
Kaleci şöyle yapıyor. Arkadaşlar üç tane aynı kaleciye ee, ben bunu istiyorum, ben bunu istiyorum. Tamam neyse, aldım işte bir tane. Arkadaşlar en sonunda bir tane bedava vardı ama onu artık harcadık. Arkadaşlar benim hemen yüz lira toplamam lazım. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin.